Şafak Usta ne yapıyorsunuz?
Kedilere tırmalama şeysi yapıyoruz.
Ama böyle buraya tahta kaplarsan tırmalayamazlar ki.
Zaten tırmalamasınlar diye yapıyoruz.
<laughs> O zaman nasıl tırmalama şeysi? Ben ne yaptığını söyleyeyim size. Bizim evimizde böyle bir kutu vardı kalıncanan. Biliyorsunuz kediler kutularla oynamayı çok seviyorlar. Biz de onlar için bir şey yapalım dedik. Ama kutuyu hemen çöp etmesinler, uzun süre oynasınlar diye altını elde kalan böyle tahta parçalarıyla kaplamak istedik. Çünkü malum eğer altı karton olursa <laughs> bu ne yaptın sen?
Oldu gibi.
Böyle parçalıyorlar kartonu. Bu kartonun dibi parçalanmış aslında, şu anda pek gözükmüyor Winnie'den dolayı. Şimdi bunun dibini kapladık. Üstünü kapatacağız. Kenarlarından delik açacağız ve kediler için bir yuva yapacağız oynamaları için aslında. Ben bir durduracağım videoyu. Sonra hemen kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakalım kediler beğenecekler mi? Şimdi üstünü kapattık. Görüyorsunuz Asuman girecek bir yer arıyor ama girecek bir yer henüz yok. Şafak Usta diyor ki şu yazıları da kapatalım, reklam olmasın. Hadi kapatalım. Şimdi durduralım, yine yazıları kapatalım.
Çekebilirsin buradan.
Benekli beğendin mi?
Ha, çekiyor musun zaten?
Şimdi sen şöyle kenara gel de sana bir şey olmasın. Şafak Usta şekilli şukullu delikler açmak istedi. O <laughs> yüzden böyle bir eşyayla, evdeki bir eşyayla yuvarlak çiziyor. Birazdan o yuvarlağı delecek.
Delebilirsek tabii.
Tabii o anları kameraya almayacağım, merak etme. Kimse senin orayı delemediğini göremeyecek.
Kız.
Gördüğünüz gibi şimdiden çok heyecanlılar. Çok heyecanlıyız. Çok heyecanlıyız. Bu kutu nasıl olacak acaba? Sadece bir kutuyla bir kediyi mutlu edebilirsiniz. Evet, bu anları ayırayım mı kayıt altına?
<laughs> Hayır hayır alma.
<laughs> Tamam, o zaman durduruyoruz. Gizli kamera kayıtlarını alıyoruz şimdi. Bence gayet iyi gidiyor. Hiç duyamıyorsun sesimi değil mi gizli kamera kaydında? <laughs> Harika gidiyorsun, harikasın. <laughs> Hadi aslan sen yaparsın. Alıyoruz şimdi, böyle kesiyoruz. Yuvarlak yuvarlak. Kesinlikle çok detaycı bir insan olduğu için ben olsam onu kare yapardım. Cart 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 keserdim ama o detayları seviyor. Pembe terlikleriyle gönlümün sahibi <laughs> detaycı Şafak Usta. <laughs> Biliyorum size de gına geldi o yaparken. Anam! Anam, setine kim çıktı? Minik! Ne yapıyor bu Şafak?
<laughs> Ne? Bekle birazcık, sabret. Eşek ya. Cici kuş. Cici kuş. Cici kuş. Heh, cici kuş. Cici kuşum benim. <laughs> Çok tatlısın sen. Bu da burada. Kutuda. Siz onlara bir sürü ev alırsınız belki ama onlar gider. Ne yaparlar? Hop gene geldi bu kış. Gene geldi bu kış. Kutuya yatarlar işte böyle.
Evet, mükemmel delik çıkarma.
Mükemmel.
Şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız? Bantlayacağız değil mi bana orayı?
Hayır. Şöyle kedi yapacağız bunu.
Aa, çok mantıklı. Ama o zaman renkli boyalarımı getirseydim.
Neden? Keseceğim orayı.
Kesecek misin? Tamam.
Kesmeyeyim mi?
Süper, çok iyi fikir. Ama hep yamuk yumuk çekiyorum senin yüzünden. Hadi yap. Tamam yap. Harika bir fikir oldu bu.
Tamam, sıkıcı olmasın, videoyu durdur.
Hayır ya, ben gayet eğleniyorum. İnşallah <laughs> bunu izleyenler de eğleniyordur umarım.
Nasıl yapmalıyım sence?
Bak burada ne varmış. Bak çiçeklerle oynamayın. Onları zaten bir tane çiçek aldım kendime. Daha doğrusu Şafak aldı kendine. Onu da yemeyin kızım. Değil mi? Kardeşim bana çiçek göndermiş. Şunu düşürdüler. Ve bakamadım ben buna ya. Eğer sukulent bakmayı bilen biri varsa bana akıl versin lütfen. Çünkü galiba bunu öldürüyorum. Buna pek sıkıntı olmadı ama bunun düşen yapraklarını topluyorum. İnternetten baktım, çok sulamayın demiş. Çok ışık da sevmez demiş. Ama şu hale geldi. Çünkü kediler bunu çekmişler. Toprağıyla beraber düşürmüşler. Ben kedileri sorumlu tutuyorum. İnşallah yanılmıyorumdur. <gasps> Burada da benim bineğim var. Gördünüz mü? Çok tatlı binek. <laughs> Süper. Şimdi yapamadım mı? Bir durdurayım. Bakalım kediler beğenecekler mi? Onu göstereceğim size. Bir durduruyor. <laughs> Ne yapıyor ya? Bıçak gelir sana, gel. Gel buraya. Durduralım. Binik. Tamam tamam. Ya dünyanın en tatlı kapı girişi oldu bu sanki. Hem de sadece 3 kuruşluk bir kartonla. Hadi bakalım koyalım. Sevecekler mi? Benek nasıl sence? Oradan girebilir mi?
Tabii ki.
Vay harika. Asuman balkonda kaldı. Onu çıkarır mısın? Az önce girdiğinde kapatmak zorunda kaldım. Benek. Aa, Beneğim. Beğendin mi? Beğendin mi Benek? Hepsi merak ediyor. <laughs> Merak ediyorlar. Ha, o da girecek şişman. Anam. İnşallah kavga etmezler içeride. Heh, çıktı. Gördünüz mü nasıl bir talep var? Hop kutuya.
İnanılmaz bir talep var. Yapma kızım, döver seni. Vurmasın kafana minnoş, birazdan girersin. Asuş'un sağı solu belli olmuyor çünkü. <laughs>
<laughs> Göster patiyi.
Asuman. Beğendin mi? Sizin için yaptık. Evimizdeki malzemelerle. Hop. <laughs> Ya vurma kameraya. Sizin için kedi ev yaptık. Heh. Bunu demek istiyordum işte size. Sesini kesin duyuyorsunuzdur. O yeri kazımaya, yani daha doğrusu tırtıklamaya çalışıyor. Ama şimdi biz tahtalarla yeri kapladığımız için
Ama duvara yapabilir tabii.
yok, yapamaz. Tüm çabaları boşa gidecek.
İnşallah.
Ve uzun ömürlü bir kedi evleri olacak.
Pek sanmıyorum.
Niye ya?
Asuman bence 2 günde parçalar.
Parçalayamaz. Yerde güç alıyor yerden. O yüzden yer parçalaması uzun sürüyor. Ama kenarları falan hiç parçalamayı denemedi bile daha önce. Bir de eğer hani bundan sıkılacaklardır zaten bir iki güne. Havalar ısınmazsa bence bunun etrafını çöp poşeti geçirip dışarıdaki kediler için de bırakabiliriz. Bence çok mantıklı.
Olabilir.
O apartmanın arasındaki yer var ya aşağıda. Oraya. Altına bir polar koyarsınız. Üstüne de poşet. Gerçi o apartmanın içine yağmur çamur giremez ama. <laughs> Daha sıcak olur diye dedim de.
Yalnız giriş deliği tam Winnie'nin Mini'nin kafası gibi olmuş.
Evet. Acaba o delikten bir tane daha mı açsan Şafak?
Bence bir tane yeterli ya.
Hani başka tarafından. Ah, bu ses dışarıdaki erkeğin sesi. Kızımızın kokusunu alıyor olabilir. Haydi bir durduralım bakalım. Asuman çıktığında diğerleri girmeye çalışacak mı? Onu bekleyelim. Asu Hanım, çıkmanıza gerek yok herhalde. Orada bayağı mutlusunuz galiba. Kimse girmesin o zaman oraya. Siz takılın ha? Ayşe Hanım. Ayşe Hanım. Oh, benik. Çıkmıyor yani, böyle içeride takılıyor. Hii, Nini geldi. Ama bu Asu o kadar Mini suratına vurmasın aşkım, dikkat et. Aa, da girmek istiyor ya. Ay. Asuman. Biliyordum senin ona bir şey yapacağını. Çıkana kadar beklemek zorundalar. İşte bu yüzden. Ne gülüyorsun ya? Bu Asuman bazen çok fena bir kedi olabiliyor.
Asuman hepsinin lideri ama yapacak bir şey yok.
Evet, alfa. Asu. Totonu dönme bize. Çık artık Asuman. Asuman. Tık tık tık.
Yok, takılıyor orada. Asuman buradan çıkacağı benzemiyor. O yüzden bu videoyu burada bitiriyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinize bir fikir olmuştur. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.